Herkese merhaba, kripto dünyasına hoş geldiniz. Ben İrem. Bugün N F T'lerin sanat dünyasını nasıl değiştirdiğini anlatacağız. Kripto paralar ve blok zincir teknolojisinin yaygınlaşması ile birlikte N F T'ler de son dönemlerde oldukça dikkat çekmeye başladı. Sanat eserlerinden oyun çıktıları, koleksiyonluk özelliklerinden müzik parçalarına kadar birçok farklı alanda değerli ve benzersiz dijital özelliklere sahip olmasını ve aktarımını sağlayan bir teknoloji olan N F T, sanat dünyasını nasıl değiştirdi birlikte inceleyelim. Her biri eşsiz, değiştirilemez ve kopyalanamaz bir dijital varlık olan N F T'lerin en önemli özelliklerinden biri benzersiz olmalarıdır. Örneğin bir Bitcoin'i birbirleriyle değiştirebilir veya başka bir Bitcoin'le takas edebilirsiniz. Bunların karşılığında elinize geçen varlık öncekiyle birebir aynı olacaktır. Fakat kaplumbağa terbiyecisi gibi türünün tek örneği bir tablo benzersizdir. Tabii ki kaplumbağa terbiyecisinin bir baskısını satın alabilirsiniz. Fakat unutmamak gerekir ki yalnızca tek bir orijinal kaplumbağa terbiyecisi tablosu bulunmaktadır. Mülkiyet ispatı, token çıkarma özgürlüğü ve kayıtların değiştirilememesi gibi N F T'lerin bilindik avantajları sanatı üretme, toplama ve ona sahip olma biçimlerinde devrim yarattı. N F T'ler sanat dünyasında devrim niteliğinde yeniliklere imza atarken biz bu değişiklikleri beş maddede topladık. Hadi birlikte bu beş maddeyi inceleyelim. N F T'ler sanatçıları küresel bir hedef kitlesiyle buluşturdu. Sanat eserlerinin bekçileri olarak da tanımlanan galeriler sergilenecek ürünleri seçerler. N F T pazar yerleriyle geleneksel sanat kurumları kıyaslandığı zaman N F T pazar yerlerinin yeni sanatçılarda ve niş sanat kavramlarında çok daha kapsayıcı olduğunu görüyoruz. Bu da sanatçıların galeri ve müzayede evi yapısının dışında yeni fırsatlar yakalamasına imkan tanıyor. N F T'ler sanatçılar için potansiyel bir sürekli gelir imkanı yarattı. Genellikle eserini satan bir sanatçı sonraki satışlarından herhangi bir gelir elde etmez. İkinci el piyasasında devrim yaratan N F T'lerde sanatçılar alacakları isim ücretinin miktarını bir akıllı sözleşmenin yardımıyla belirleyebilir. Yani sanatçılar N F T sanat eserlerinin ikinci piyasada el değiştirdiği her sefer bir isim hakkı ödemesini tetikleyen kuralı akıllı sözleşmeye ekleyebilir. N F T'ler aracılara yönelik ihtiyacı ortadan kaldırdı. Geleneksel sanat kurumları genellikle sanatçının satış gelirinden belirli bir yüzde alır. N F T'ler ise sanatçıların doğrudan alıcılarla bağlantı kurmasını sağlar. Yani N F T'ler sayesinde aracısız bir şekilde alıcılarla bağlantı kurabilir ve sanat eserlerini satabilirsiniz. N F T'ler işlemlerde daha fazla şeffaflık sağlar. Alıcının kararını etkileyen en önemli etmenler arasında bir sanat eserinin orijinalliği ve menşei yer almaktadır. Bu ölçütleri de genellikle müzayede evleri veya galeriler sağlamaktadır. Fakat bu noktada nadiren de olsa köken hataları ve orijinaline çok benzer sahte eserlerle karşı karşıya kalınabilmektedir. N F T'ler bir blok zincir ağında güvence altına alındığından orijinalliğini doğrulamak için herkes bu token'ın işlem geçmişini ve önceki sahiplerinin kimler olduğunu inceleyebilir. Dahası blok zincir kayıt defterlerinin Değiştirilmemesi sahtecilik riskini de en aza indirmektedir. N F T'ler sanat dünyasında inovasyonu teşvik eder. N F T'ler sanatın yeni bir formu olarak ilk ortaya çıkış anlarından bu yana yaratıcılığın ve inovasyonun sınırlarını zorlamaktadırlar. Aynı zamanda önde gelen bazı sanatçılar da N F T'lerin potansiyelini sonuna kadar kullanmaktadırlar. N F T olgusu ortaya çıkış anından itibaren sanat dünyasının üzerindeki gizem perdesini aralamış, sanatçılar ve koleksiyonerler için yeni fırsatlar yaratmıştır. Sanat galerilerinde ve müzayede evlerine göre daha kapsayıcı olan N F T pazar yerleri yeni sanatçılara niş fikirler vermiş ve yeni sanat koleksiyonerlerine de sanatı kendi koşullarında keşfetme imkanı tanımıştır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.